Ben buradan e, devlet büyüklerimize şunu söylemek istiyorum. Allah rızası için kanunları yeniden bir araştırılsın. Bu insanlar burada mağdur edildi. Geçtiğimiz Kurban Bayramı, bayramın birinci günü çalıştırıldılar ve tehdit edildiler. Buna rağmen alacaklarını alamadılar. Ben de dört aylık kiramı alamadım. Kendisinin söylediği ifade işçilere şu: sizin maaşınız benim tarlamda bir pirinç tanesi kadar diyebilecek kadar işçileri böyle küçük gören, hor gören bu insanların e, devletin vermiş olduğu kanunların yetkilerini kendisine hak görerek, kendisine güç görerek bu insanları mağdur etmiştir. Devlet büyüklerimizden ve savcılarımızdan bu insanların hakkını korunması için el atmasını rica ediyoruz. Bahse, e, evet, irtibata geçtiğimiz kişi şu anda kimseye telefonlarını açmıyor ve hatta burada birçok esnafı da dolandırdı. Servisçileri e, ödemelerini vermedi. E, bize de olan borcunu vermedi. Kendisinin ekonomik durumunu çok iyi olmasına rağmen işçilerin ödemelerini yapmadı.
Maalesef öyle oldu. Hani biz hakkımızı istiyoruz. Yani burada sadaka veya bir şey istemiyoruz. Herkes hakkını istiyor. Yani e, fazladan para istemiyoruz. Bizi çalıştırmasını biliyorsa hakkımızı vermesini bilmek zorunda yani.
Bayramda çalıştık. Arife çalıştık. Bayramın üçüncü, dördüncü günü çalıştık. Ee, ekstradan akşamları yediye kadar çalıştık. Ve her akşamlar yediye kadar, bazen dokuza kadar da çalıştık. Peki onların hiçbirini de almadık biz.
Korona sekiz dokuz kişi koronaya yakıldı, yakalandı ama hala biz çalışıldık. Yani bir de söylendi ki e, yakalananın bile e, garantide olanlar bile gelsin çalıştırılsın demişler usta başına.
Evet, son dönemde.
Yani onlar bile öyle olduğu halde hasta olan bile gelmeyecekti denildiği halde bir de hasta olan bile gelsin dediler yani.
Kaymakam Bey bizi avukata yönlendirdi ama hiçbir şey sonuç çıkmadı. Yani bir herhalde başından mı savdı artık bilemiyoruz. Öyle bir şey.
Ama tek de, e, bir de şey var. Zaten avukata gitmeyi biz biliyoruz. Kaymakam ilgilenmedi bizimle. Avukata gönderdi, yönlendirdi, bitti. Biz avukata gitmeyi zaten biliyoruz. Hani kaymakamın ilgilenmesini isterdik bu konuyla.
Evet. Yani mağduruz.
En azından yanımıza gelmesini isterdik.
Biz şu an hep mağduruz.
Ya bir işe de giremiyoruz. Çıkışımızı alamadığımız için bir işe de giremiyoruz.
Bizim halk tabirinde kullandığımız bir ifade var. Düşenin dostu olmaz. Aslında düşenin dostu olması lazım. Devlet bugünler için lazım. Biz devletten çok şey de istemiyoruz aslında.